1070 yılında Selçuklu Sultanı Alp Arslan, Bizans İmparatorluğu'na karşı savaş hazırlıkları yapıyordu. Ancak bu savaşı kazanmak için yıllar önce saraydan gönderilen Leyla'nın oyununa güveniyordu. Leyla, Selçuklu sarayında yetişmiş eğitimli bir casustu. O güzelliği kadar zekasıyla da tanınıyordu. Sultan Alp Arslan, Leyla'yı Bizans sarayına imparatordan sonra en etkili figürü olan General Leon'un çevresine sızması için görevlendirdi. Leyla, Bizans topraklarına Ermeni bir asilzadenin kızı kimliğiyle gönderildi. Kısa sürede General Leon'un dikkatini çekti ve saraydaki politik oyunların içinde yer almaya başladı. Leon'un güvenini kazanan Leyla, onun askeri planlarını ve Selçuklu'ya karşı planlanan savunma stratejilerini öğrenmeyi başardı. En kritik anda Leyla, Bizans ordusunun Anadolu'daki zayıf lojistik hatlarını ve sınırdaki kalelerin savunma durumlarını Selçuklu'ya iletti. Bu bilgi, Selçuklu ordusunun Malazgirt Meydan Muharebesi'ndeki stratejisini tamamen şekillendirdi. Leyla'nın topladığı bilgiler Alp Arslan'a zaferin kapılarını açtı. Ancak Leyla bu görevden asla geri dönemedi. Onun hikayesi Selçuklu tarihinin gölgelerinde kaldı. Tarih her zaman savaş meydanında yazılmaz. Bazen perde arkasındaki bir kahraman gidişatı değiştirir. Daha fazla unutulmuş hikaye için kanalımıza abone olun.